Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben With Tuna kanalından Tuna. Bugün sizlerle birlikte Stardew Valley'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Karnabaharlarımız olmuş, çok iyi. Birisinin karnabahar görevini iptal ettik. Allah canını almasın ya. Lan keşke uyansaydım mevzuyu. Bunlar da olmuş bu arada. Tırpan gerekiyor. Oo, tırpan. Demek tırpan ha. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu arada bunlar da bitmişken. Tamam. Şunu bırak, şunu bırak. Karnabaharları satayım mı? Satayım. Ha, sulama için tırpan alacağız, dur. Tırpan ve sulama. Tamam. Yanlışlıkla bombayı bırakmayayım da. Şimdi şöyle yapacağım arkadaşlar. Ortaya kıracağım, şurayı kıracağım, şurayı kıracağım. Şurayı kıracağım, şurayı kıracağım. Aynı şekilde burada da burayı kıracağım. Burayı kıracağım. Burayı yapacağım. Tamam tamam tamam, biliyorum. Al. Buraya yaptım, tamam. Sulama şeyleri arkadaşlar. Sonra bir tanesini buraya yapacağım. Buraya yapacağım. Buraya yapacağım ve buraya yapacağım. Korkuluğu da tam şöyle şuraya koyacağım. Buraya koydum. Dur dur. Şuraya koyacağım. Şuraya koyacağım. Şuraya koyacağım. Tamam. Dur bir dakika bakayım arkadaşlar. Şuraya balta gerekiyor. Bir balta getireyim hemen. Hoşt. Ağzına tükürdü. Şöyle balta alalım. Bunları bir sulayayım. Bunlar aslında çok da sulamaya gerek yok. Bu ne artık bilmiyorum ama bayağıdır olmadı. Hemen şöyle baltamızı alalım. What the fuck? Kayboldu. Ağzına tüküreyim. Bir saniye ya. Ah! Tamam. Al odununa tüküreyim ya. Ulan yine kafalar karıştı. Tamam, neyse neyse. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yaptım da. Hadi bakalım. Hop, şunu kır. Telefonla mesaj geliyor.
Şöyle şunu şöyle. Şuraya koy, şuraya koy, şuraya koy. Bir tane daha yapacağız. Bunu da hemen şöyle. Şuraya koyduk mu? Tamam. Ne yapıyoruz? Bir buraya. Buraya. Bir buraya. Bir buraya. Bu otomatik suluyormuş rivayete göre. Göreceğiz. Tamam. Şimdi gidelim abi hemen. Artık şunu da şöyle alalım. Şundan şuraya. Başka bir şey yok. Bu. Burada bu buraya. Bu buraya, bu buraya. Tamam. Ondan sonrasında tamam. Ama diğerleri kalsın, çok da önemli değil. Gideyim satayım hemen. Bugün ne var? Günün doğum günü. Büyücü kuleye ulaştı, ringa balığı. Hiç uğraşamam, 90 gold. Aslında o uğraşılır. Yani yapmak gerekiyor sonuçta. İnsanlarla ilişki kasmak için önemli. Yapılabilir. Değerli müşterimiz bir mesaj gelmiş bana. Fatura. Her neyse, önemli değil. Şimdi neredeydi? Ha dur. Önce müzeye bağışlarımızı yapalım. Hı. Ha, diğerleri şeymiş, tamam. O zaman donuk jeotu götürelim. Evet. Şöyle jeot işle. Ne çıkardın? Hop, o ne? Güzelmiş. Oo, yeni yeni efil efil şeyler. Hop. Başlarım seni, alet geliştir. Heh. Heh bak, bakır sulama kabı, bakır çapa. Kazmak için gereken 5 bakır çapası 10. %15 tamam. Bunlar aslında önemli şeyler ha. Yapılabilir ama ben yapmak istemiyorum. Bunları alıyor musun sen? Bunu alma şunu. Ben onları satacağım. Satmayacağım daha doğrusu, hediye edeceğim. Böyle Leah beğense desek oh süper. Başka videoları izledim arkadaşlar. Herkes Leah'a şey yapıyor, yatırım yapıyor. Çünkü Leah herhalde nedir? Daha iyi hizmetler veriyor. Ödül topla, ne verdin? Oo, tepede bir gece evin içine yerleştirdi. Çok iyi. Güzel güzel. Bu iyi oldu. Anam bu ne lan? Tablo değil mi oğlum? Neyse. O zaman biz bir madene gidelim.
Şöyle hemen hızlıca madene gidelim. Hemen hızlı hızlı madene. Böyle hemen hızlıca bir şey halledeceğim. Ha, tamam. Hemen hızlıca şöyle. Tamam, geldik. Sizi keseceğim abi. Şöyle demir yok mu ya? Şöyle bir demir görsek. Öldürdük. O kristal meyve falan. See you later. Hoppa, sen nesin ya? Allah, o ne lan? Hayalete bak. Hoppa, güneş özü. Bak bunu şey seviyordu. Cadı seviyordu sanırım. Ya çok hızlısınız siz be. Allah. Sal beni, sal sal sal. Hı. Envanter mi dolu? Oha. Tamam. Envanter ne ara doldu? Envanteri çabuk doldurduk ya. Bir saniye ya. Şunları atacakları var o zaman. Şu balçıkçıyı bir atalım. Tamam. Sonra ben keşke satsaydım be. Satayım.
Şuradan da güneş özünü aldık. Ama kızdı yalnız. Kızgınlığını gördünüz mü? Bilmiyorum. Böyle hemen şuradan bakırlar var orada. Geç onları. Şuradan hemen 58. kat çok iyi. Bakın şurada yollar var ha. Ya kaçma be, kaçma be. Oh, dur başka bir şey mi var orada? Bir dakika şurada bir şey gösteriyor. Altın cevheri. Uuu, bunu severim. Donmuş gözyaşını atayım mı yoksa şu kristal meyveyi mi yiyeyim, ne yapayım? Şöyle yapacağım. Ne yiyeceğim? Saat 6 oldu ama ben şöyle bir şey yapacağım. Merdivenden hemen ineceğim. Şu yola bakayım önce bir. Hop. Bunlar ne? Kömür mü? Zaten bir sürü kömür var. Sal beni ya, sal beni ya. Ben merdivenden aşağı iner. 60. kata ineyim de kurtulayım şu buzlukların. Umarım bulurum merdiveni. Bak bak yola bak ya. Hayalet de geliyor, hadi buyur bakalım. Allah o ne? Gel abi gel anasını gel. 3 6. Gelin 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 gelin.
Oğlum sen çok takılıyorsun benimle. Almayayım ayağımın altına. Ben burada bir... Oğlum gidin gözünü seveyim. Aha. Ne oldu lan? Dur ya şöyle bir. Kaç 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 kaç. Wow, etkisi iyiymiş. Keşke orada bir merdiven bulsaydım be. Bak taşı alıyorsun ama. Ver yarası kanadını. Abi çabuk. Çabuk abi çabuk. Bir merdiven umuduyla gidiyorum oraya. Umarım bulurum. Lan ne kırmaya ne gerek varmış, canını almasın. Şu aşağıda bir sürü kasa var ya. Envanterimiz dolu ki lanet olsun. Gel anasını satayım gel. Uğraştırıyorsunuz ya. Koş koş koş, neler var acaba? Merdiven yok mu? Bak neler çıktı neler. Bak ne yapacağım şimdi. Bunu atıyoruz, tamam mı? Tamam. Şunu yer değiştiriyoruz. Evet. Hemen hızlı ama. Ben hemen çünkü şey yapacağım. Merdiveni bulacağım. Bunu atacağım. Hançeri. Şöyle yapacağım. Bunu alacağım. Tamam. Merdiveni ara önce. Öncelik merdiven. Merdiveni bul. Sonra yola koyul. Yes! Woo! Aa, hançer ne be? Ne vereyim? Mağara avucu kalsın. Altın cevheri kesinlikle kalsın. Yarası kanadı kalsın. Taşları koy ya. Taştan bol ne var? Oo, burada toplanır. Tamam. Hadi gidelim. Orada şey toplayacağız. O şey, özel şeyler var. Nedir onlar? Balık su canlıları var, balıklar. Onları şey yapacağız.
Hemen hızlıca oraya gidersek evimize. Of, şimdi var ya insan yoruluyor ya. Şu oyun oynarken. Ya bir sürü zibilyon tane iş var. Hangisini yapacağını şaşırıyor insan gerçekten ya. Bunları da artık sabah düzenleriz. Ne yapalım, gece oldu. Ya oyunda zaman çok kıymetli ve bu hoşuma <laughs> gitmiyor. Fazla saat şeyken neyi bırakabiliriz? Buradan bırakacak çok da bir şey yok. Şunları koyalım. Yarın satış matış yapacağım. Maceracılar loncasına gideceğim. Satış yapacağım. Öncesinde şunu şöyle bir. Tamam. Madencilikte iyi kastığımı düşünüyorum. Kesin saldırıda da kasmışızdır. Heh, çiftçilikte. Demir çit yapabilirsin. Kavanoz yapabiliyoruz. Kavanoz ne işe yarıyor bilmiyorum ama çapa uzmanlığı. Tamam. Heh, savaşma da geldi. 5 SP. SP neydi? Can mıydı? Madencilik. Bir kan nesne tarifi demir külçesi. Onu demir külçesi zaten yapıyoruz. Bir saniye ya. O ne demek istiyorsun sen? Saf demirden yapılma külçe. 3 bakır külçesiyle demir yapabiliyoruz. Oo, çok iyi bu. Tamam. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.